Bunlar Magnum gümüşay üç yüz elli yedi e, altı inç yerli tabanca. Elimizde farklı çeşit mermiler var. Bunlar Remington üç yüz elli yedi Magnum. Bu yine üç yüz elli yedi Magnum e, İthal Geco. E, bu da e, yerli makine kimya. Bunların delme tesirlerine bakacağız. Ne kadar e, delebiliyorlar, kabiliyetleri nedir? Şöyle arka arkaya su dolu beş litrelik bidonları dizdik. Burada iki, dört, altı, yedi tane bidon var. Arka arkaya ne kadar delebiliyor? Onlara bakacağız. Önce Remington üç yüz elli yedi Magnum mermiyi deneyeceğiz. İthal bir mermi. Tabancamıza yerleştirelim. Emniyetli bir şekilde atışımızı yapacağız. Evet, atışa hazır. Kaydı keselim. Evet, bir deneme yapacağız. Birinci deneme. Evet, bir bakıyoruz kaç tanesini delmiş. Yaklaş. Gayet başarılı. Birinci e, birinci bidonumuz. İkinci bidonumuz delik. Arkası delik. Arkadaki bidonumuz delik. Arkadakini yırtmış. E, dördüncü bidonumuz e, delik. Mermimiz yok. Muhtemelen çekirdeğimiz buralara bir yere fırladı. Kaydı bir keselim. Biz tam bakmadan önce e, emin değildik. E, dört tane deldi demiştik ama beşinci su da delik ve bir, iki, üç, dört, beşi de delmiş. Altıncı da delik. Fakat altıncının arkasında delik yok. Altıncıyı da delmiş, patlatmış. Bunun içine bakalım. Çekirdek bunun içinde mi? Çekirdek. Aa, şurasına da vurmuş. Çekirdek suyun içinde sekmiş. E, yön değiştirmiş. Fakat aradığımızda çekirdek var mı? Çekirdek yok. En arkadaki suyumuz dolu. Hepsini boşalttı. Ben bu kadar tahmin etmiyordum bunu. Çok dehşet bir silahmış. Yani acaba etkisi ne kadardır diye hep merak edip dururdum.
Çekirdeği bir bulup nedir, ne, ne hale gelmiş bir görmeyi çok istiyorum ama çekirdeğimiz maalesef yok. Fakat bu kadar bile çok başarılı bence. Silaha şimdi bir kere daha güvenerek kullanmaya başladım. Keselim.
Başladı.
Bu defa da şey yapacağız. Kovanımızı çıkarttık. Yerli makine kimyayla iki tane on litrelik, bir de arkada beş litreliği deneyeceğiz. Bakalım hepsini delecek mi? Yerli makine kimyanın mermisi. Onu koyuyoruz. Şöyle biraz daha geriden. Ya, evet. Tabancamız hazır. Tekrar bu sefer on litrelik ve arkada beş litreliği deneyeceğiz. Bakalım ne olacak. Evet. Yerli mermiyle de attık. Bakalım ne kadar deldi. Evet. İki tane onluğu delmiş. En arkadaki ee, beşliği de delmiş. Fakat beşlikten çıkmamış. Hemen bakalım beşliğin içinde çekirdek var mı? Evet.
Var.
Evet. Çekirdek beşliğin içinde. Şöyle çekirdeğimizi çıkarttık. Hiçbir hasar yok. Sadece yiyset izleri var üzerinde. Evet. İki buçuk yerli tabanca. Deldiği iki buçuk onluk deldi. İleriki zamanlarda beşlikleri çoğaltıp diğer mermilerle deneme yapacağız. Şimdilik ilk mermi hepsini talan ettiği için elimize maalesef bidon kalmadı. İzlemeye devam edin.